Pavyon gerçeklerinden bahsedeceğim. Pavyon yalanı deyince insanın aklına hemen çorbacı muhabbeti geliyor. Bebeğim sen çorbacıya geç, ben geleceğim. Yanlışım varsa düzeltebilirsiniz. Ondan sonra bir de kızların müşteri kıskanma muhabbetleri var. Mesela bir müşteri geldi, sürekli benimle oturuyor. Sonra işte benimle kavga etti. Başka bir kızla oturuyor. Anam ben kıskanıyorum, bir kıskanıyorum. Sanki gerçekten kocam. Anladınız siz. Kocansa oturtursun sen o zaman evde. Niye pavyona sen geliyorsun ki? O kadar kıskanıyorlar ki. Mesela o kız hakkında bir şey öğrendiklerinde onu dedikoduyu falan yayıyorlar. Pavyondaki en yaygın dedikodu, o kızın sevgilisi var. Atıyorum müşteri geldi, üç kişi. Üç tane kız oturuyorsunuz. İki kız birbiriyle çok yakın arkadaş. Diğer kızı sevmiyorlar. Masa bozuyor. Yani kızı kaldırmaya çalışıyorlar masadan. Müşteriye diyorlar ki bunun sevgilisi var, bunun dostu var. Biz bununla geçen gün kavga ettik. Bunu kaldırmazsan biz kalkarız. Masa bozmak deniliyor arkadaşlar. Bir şey daha var. Bazı kızların sevgilisi oluyor. Sevgilisiyle e, konuşabilmek için e, masada da telefonla çok oynayamıyorsun. Yani müşteri telefonuna bakar. E, benim bir çişim geldi diyorsun. Telefonla gittiğin zaman zaten her müşteri anlıyor da. Tuvalette konuşuyor kızlar. V C'de. Yalan dönüyor. Her iş yerinde dönüyor bence. Pavyonlarda müşteriler acayip yalan söylüyor. Öyle bir yalan yok. Biz bu kadar bilmiyoruz yani. Diyorlar ki ben evli değilim. Ertesi gün karısı arar bulur bir yerden numaramızı. Boşanacağım. Boşanma davası var. Biz ayrı yatıyoruz. Yani bizim hiçbir suçumuz yok. Kocanız pavyona geliyorsa bu sizin probleminiz yani. Ben hiç kimsenin kocasını yatağından çekip dükkana geleceksin demiyorum. Bunlar boş muhabbetler. Biz kimseyi davetiye dağıtmıyoruz. Sonra şey muhabbeti var. Tekrardan dükkana gelsin diye. Sabah uyandığın zaman günaydın yazıyorsun. İyi akşamlar yazıyorsun. İyi geceler yazıyorsun. Adamın söylediği içkiye bağlı yani. Kelle müşteri ise, sağlam müşteri ise, şişe falan açan bir adamsa çay çorba da içiliyor yani. Dükkana müşteri getiren kız her zaman öndedir. Şişe açtıran kız da her zaman öndedir. Şişe açan müşteri de her zaman öndedir. Viski, rakı, vodka, cin, otuz beşlik, ellilik, yetmişlik, kiloluk. Şişe açan müşteri dükkana geldiği zaman o dayım gelmiş, o abim gelmiş diye ağırlanıyor. Bu ablaların sesi hep niye birbirine benziyor? Niye hep aynı? Gürültülü bir ortamda çalıştığımız için e, müşteriyle bağırarak konuşuyoruz. Yani kulaktan kulağa bağırarak konuştuğumuz için artık ses tellerimiz gidiyor herhalde. Alkol, sigaranın da etkisi var tabii de. Abone ne oluyor? Ben abone kullanıyorum arkadaşlar. Abone taksi.
Özel şoför gibi bir şey. Çok başıma geldi. İlk Ankara'ya geldiğim zamanlar zarfımı düşürüyordum. Bana başka eşyalarımı falan düşürüyordum. Hepsinde, hepsi için geçerli değil tabii de. Bazı taksitler yalan oluyordu yani paramız veya düşürdüğümüz herhangi bir şey. Benim abonemde mesela benim evimin anahtarı bile vardı. Dükkanda sarhoş olduğumda unuttuğum zaman da ondan alıyordum yani. Öyle bir güven var aramızda. Çok delikanlı kızlar da var. Çok yalancı kızlar da var. Aynısı müşteriler için de geçerli. Bu kadar. Diğer videoda da merak ettiğiniz diğer şeyleri cevaplayacağım.